Savaş durduran, ülke hazinesi sayılan, hakemlerin oyundan dahi atamadığı 100 yılın spor adamı Pele, Tozlu Raflar'ın 9. bölümünde yerini aldı. 1934 Dünya Kupası ilk turunda İspanya'ya karşı kaçırdığı penaltı sonrası uzun süre Brezilya'nın günah keçisi ilan edilen Valdemar de Brito, kimilerine göre tarihin en iyi futbolcusunu keşfeden kişi olarak kahramanlaşıyordu. Futbolu değiştiren birkaç figürden birisiydi o. 1940 yılında Avrupa kıtası 2. Dünya Savaşı ile kırılırken futbolun estetik ruhlu toprakları Brezilya'da Edson Arantes do Nascimento yani Pele dünyaya geldi. Ailesinin maddi durumunun iyi olmaması nedeniyle çocukluk dönemlerini ayakkabı boyacılığı yaparak geçirecekti. Sonrasında futbola yönelen Siyah İnci ilk olarak Bauru Atletik, sonrasında ise henüz 15 yaşındayken aylık 10 dolar karşılığında Santos Kulübü ile kontrat imzaladı. İlk kazandığı parayla annesine gazla çalışan bir fırın alan Pele artık kendi hikayesini yazmak için oynamaya başlıyordu. Yabancı basının ilgisinin pek olmadığı 16'lı yaşlarında Türk basınının en değerli isimlerinden Halit Kıvanç bu durumu tersine çevirerek Pele ile ilk röportajı yapan gazeteci olarak kayıtlara geçmişti. Pele yaşından ziyade oyunu ile büyüyor, izleyenleri kendisine adeta hayran bırakıyordu. Göze çarpması için zamanın bir önemi olmadığı çok aşikardı. 16 yaşında Santos'un A takımında boy göstermeye başlayan süper yetenek, 1958'de İsveç'te düzenlenen Dünya Kupası için Brezilya milli takımının uçağında sınırlı biletlerden birisini dahi kapmayı başarmıştı. Turnuvaya yedek etiketiyle giriş yapan Siyah İnci, sonradan aldığı sürelerde yaptıklarıyla Brezilya milli takımının ilk 11'ine monte olmuş ve attığı 6 golle yıldızını parlatarak 18 yaşında ilk Dünya Kupası'nı kazanmıştır. Bu başarıdan sadece bir sezon sonra Pele kendi rekorunu kırarak bir sezonda tam 129 gol kaydetti. Onun için rakamlar artık pek bir şey ifade etmiyordu. 5 Mart 1961'de Pele gollerin golünü atacaktı. Topu kendi ceza sahasında alan Siyah İnci bütün Fluminense takımını tek tek çalımladı ve hiç pas vermeden girdiği Fluminense ceza sahasında golünü yazdı. Bu golün ardından yapılan özel plaket Pele'yi onurlandırmak amacıyla Rio de Janeiro'daki tarihi Maracana Stadyumu'nun girişine asıldı. 1962'de Şili'de, 1966'da İngiltere'de düzenlenen Dünya Kupası organizasyonlarını sakatlıklarından ötürü kaçırdı Pele. Yine de pes etmedi. 1970 yılında Meksika'daki finallerde İtalya'yı 4-1'lik skorla bozguna uğratan takımın başrolünde yer aldı ve Dünya Kupalarındaki 100. golle ulaşarak adını uluslararası anlamda da altın harflerle yazdırmış oldu.
Tarihe geçen bu final sonrasında İtalyan savunmacı Tarcisio Burgnich maçtan önce onun da herkes gibi etten kemikten bir insan olduğunu söyleyip durdum. Ancak yanılmışım diyordu. Pele'yi keşfeden De Brito bir gün Santos'un yöneticilerine bu çocuk dünyanın en iyi futbolcusu olacak demişti. 1970'li yıllara geldiğimizde nüfusu 95 milyona dayanan Brezilya'da halkın tamamı gerçekten de Pele'nin artık en iyisi olduğuna yürekten inanıyordu. Attığı sayısız goller, kazandığı kupalar ve rekorlar sonrasında herkesin aklında Pele'nin olası transferi vardı. Brezilyalıların ya giderse dediği, Avrupalı dev kulüplerin de rekorlar kırarak almak istediği Siyah İnci için eşine rastlanmamış bir olay yaşandı. Tanrı'nın eli olmasa da devletin eli Pele'nin transfer özgürlüğüne adeta el koydu. Brezilya hükümeti yıldız oyuncuyu resmi ulusal hazine ilan edip ülke dışına çıkmasını yasakladı. Hatta öyle ki Pele'nin transferi için Brezilya'ya gelen menajerler ve kulüp yetkilileri neredeyse kaçakçı muamelesi görecekti. 1969 yılında ise Pele, Kolombiya'da oynadığı bir maçta hakemle girdiği tartışma sonrasında oyundan atıldı. Ancak hemen sonrasında geri çağrılmıştı. Çünkü tribünler karışmış, Kolombiyalı taraftarlar adeta öfkeden çılgına dönmüştü. Nedeni çok basitti. Pele'yi izleyememek. Polisin ricası ile Pele hemen bir müddet sonra sahaya geri dönecekti. Daha önce yapılmayanlar birer birer Pele için olduruluyordu sanki. Nijerya'da 1967'de başlayan ve 3 yıldır devam eden iç savaş, Pele'nin Lagos'ta oynayacağı maçın seyredilebilmesi için bir ateşkes ile 48 saatliğine son buldu. Her şey gerçekti ve her şey Pele içindi. Yeşil sahalardaki oyununun sonuna geliyor deniliyordu. Çok geçmeden 1974 senesinde Siyah İnci emekliye ayrıldığını açıkladı. Brezilya buna alışmaya çalışırken efsane isim sadece bir sezon sonra Amerikan takımı New York Cosmos'a gitti. Dönemin Cosmos yöneticisi Clive Toye bu çılgın hamle için Pele'yi İspanya'ya, İtalya'ya gitme, oralarda sadece şampiyonluk kazanırsın ama buraya gelirsen bir ülkeyi kazanırsın şeklinde ikna ettim diyordu. 1977'de Cosmos ile şampiyon olan Pele bu sefer aktif futbol hayatına gerçekten nokta koymuştu. Uluslararası kayıtların resmi maçları baz aldığı istatistiklerde 757 golü olan efsane oyuncu geçtiğimiz aylarda Cristiano Ronaldo'nun 760 golü bulmasıyla geri kalmış gözükse de yaptığı açıklamada kariyeri boyunca 1360 maçta 1283 gol attığını belirtmiştir. Diğer yandan tarihteki en büyük rakibi Diego Maradona'nın toprakları Arjantin'de ise Pele kral, Maradona tanrı deniliyordu. Bu her zaman Brezilya ve Arjantin halkları arasında adeta tatlı bir rekabet konusu oldu. Futbolu bıraktıktan sonra birçok projenin içerisinde yer aldı Pele. Magazin dergilerine kapak olmaktan Grand Prix sunuculuğuna, bestecilikten film oyunculuğuna kadar Pele her yerde var olmayı arzuladı ve tercih etti. Onun bu durumunu kabullenmek istemeyenler siyah inciyi deyim yerinde ise şirketleşmekle eleştirdi. Ünlü Futbol kitabının yazarı Alex Bellos, Pele artık müesseseye dönüştü diyordu. Brezilya'nın kültürel kralı siyasi anlamda da çalışmalar yaptı. 1994-98 yılları arasında Brezilya'nın spor bakanı oldu ve sporcu haklarını savundu. 1997 yılında Pele yasası denilen futbolcu haklarını anlatan yasayı hükümete sundu. İlk etapta başarılı olamasa dahi 2001 yılında Pele bu yasayı hayata geçirmeyi başardı. 2013 yılına gelindiğinde FIFA Ballon d'Or Prix d'Honneur ödülünü ilk kez alan futbolcu olarak onurlandırılırken Fransız L'Equipe dergisi de Pele'yi 100 yılın spor adamı seçerek eşine zor rastlanır bir ünvanla taçlandırmıştır. Tozlu Raflar'ın 9. bölümünde futbolun en büyük ikonlarından Pele'yi dile getirmeye gayret gösterdim. Yeni haftada görüşmek üzere.